Şu anda bir kardeşimiz şöyle bir yazısını böyle okudum. Hocam bende musallat var. Bana dua edin lütfen. Rabbim muhafaza eylesin inşallah. Kardeşimizi inşallah halas eylesin. Bu kardeşime şuradan şu anda söylüyorum, sesimi duyuyorsa bana özelden yazın, size ne yapacağınızı söyleyeyim kardeşlerim. Bununla ilgili arkadaşlar işte üç harfli musallat olan kardeşlerimizin bazı kardeşlerimiz var. Allah muhafaza eylesin. Arkadaşlar nasıl ondan kurtulabileceğini inşallah Teala terkibi var. Efendim onlara inşallah özelden bana yazarsanız ya da telefon numarasından efendim WhatsApp'tan bana yazarsanız belki daha çok fazla oradan okuyabiliyorum buradan. Çünkü buradan arkadaşlar çok mesaj oluyor. Çünkü herkese buradan vakıf olamıyorum.